Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki. Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta, dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Efendim iyi akşamlar. Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni ile karşınızdayım. Ben Hatice Nur Yılmaz. Adana Valisi Yavuz Selim Köşker otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı. Tarihi zaferlerle dolu aziz milletimizin ve şanlı ordumuzun bağımsızlık inancını ve hür yaşama kararlılığını tüm cihana ilan ettiği, Anadolu'nun ebedi yurdumuz olduğunu bir kez daha tescilleyen, Türk milletinin fedakarlıklarla kazandığı istiklal mücadelemizin zaferle sonuçlandığı büyük zaferimizin yüz ikinci yıl dönümünü kutlamanın onur ve gururunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak basmasıyla başlayan Kurtuluş Savaşı zor şartlar ve her türlü imkansızlıklara rağmen aziz milletimizin azim ve kararlılığıyla kazanılan zaferlerin ardından otuz Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile taçlandırılmıştır ifadesini kullandı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı sosyal medya hesabından paylaşım yaparak iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi yıllarında yapılacak bitkisel üretime yönelik desteklemeler ile ilgili diğer bazı tarımsal desteklemelere ilişkin kararın resmi gazetede yayımlandığını bildirdi. Kararla birlikte çiftçilerin üretime karar vermeden önce hangi havzada hangi ürüne ne kadar destek alacağını bileceğine değinen Yumaklı, böylece çiftçilerimizin planlı üretime yönlendirecek ve plansız üretimin getirdiği bir takım olumsuzlukların da önüne geçmiş olacağız dedi. Yumaklı'nın paylaşımı sonrası sosyal medya hesabından paylaşım yapan Ekonomi Gazetesi Tarım Yazarı Ali Ekber Yıldırım, çiftçilere verilen mazot, gübre ve prim desteğinin kaldırıldığını duyurdu.
Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı, Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli üçüncü Büyük Taarruz'un ve otuz Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin Zafer'in yüz ikinci yıl dönümünü büyük bir coşku, heyecan ve gururla idrak ettiklerini söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı, yirmi altı Ağustos Malazgirt Zaferi ve otuz Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni de içinde barındıran Zafer Haftası münasebetiyle yayınladığı mesajda, Türk milleti tarih boyunca daima zalime, zulme karşı direnmiş, hak ve hakikat yolunda insan ve hak ve hürriyetleri uğrunda mücadele etmiştir. Yine bu değerleri uğrunda Ağustos ayını nice zaferlerle süsleyen aziz milletimiz, bin yetmiş birde Malazgirt'te, bin dokuz yüz yirmi ikide de Dumlupınar'da tarihin seyrini değiştiren muhteşem başarılar kazanmıştır dedi. Adana Valisi Yavuz Selim Köşker, İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Halil Nacar'ı ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi aldı. Valilikten ziyaret ile ilgili olarak Adana Valisi Yavuz Selim Köşker, Sağlık Müdürlüğü'nü ziyaret ederek müdürlüğün genel durumu, vatandaşlarımıza sunulan hizmetler ve yapılan çalışmalar hakkında İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Halil Nacar'dan bilgi aldı. Valimiz özveriyle çalışan tüm sağlık çalışanlarımıza başarılar diledi denildi. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar, altı Şubat depremlerinde ağır hasar görerek yıkılan çarşı merkezindeki eski Migros binasının yerine yeşil alan inşa ederek vatandaşlarının hizmetini açtı.
Günaydın kıymetli Ceyhanlar. Çarşının merkezinde Migros'un o yıkılan harabe yerine Ceyhan'a yakışır bir park haline getirdik. Dün parkımız sonuçlandı. Çimlerini de sererek Ceyhan'a yakışır bir hale getirdik. Bu dakikadan itibaren Ceyhanlar burayı dilediği gibi kullanabilir. Her şey sizler için, sizleri çok seviyoruz. Bu aşkla çok çalışıyoruz.
ASKİ Genel Müdürü Nesrin Vursavuş sağlık sorunları nedeniyle izne ayrıldı. Yerine Genel Müdür Yardımcısı olan Mansur Aladağ vekalet edecek. Uzun yıllardır ASKİ kademelerinde önemli görevlerde bulunmuş olan ve en son ASKİ Genel Müdürü görevini beş yıldır yürüten Nesrin Vursavuş birikmiş tüm izinlerini kullanarak istifa edecek. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki. Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta, dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.